Pası Maxim'e. Önünde alan var. Maxim aldı soluna. Bıraktı. Şimdi Sagal'la geliyor Gaziantep. Sagal ve gol! Sagal golü attı. Sagal. Abdülkerim yatarak müdahale. Faul kararı ve ardından sarı kart. Çekti sağına, Yunus hareketlendi. Yunus Akgün yerden Gomis'e savunma sekti. Gomis ve gol! Gomis! Topun indiği noktada Kerem. Figueiredo yerde. Bu arada Abdülkerim Bardakçı sarı kart. İkinci sarı kart, ardından kırmızı kart. 44. dakika Gomis baktı. Gomis vurdu, Güray çıkardı. Güray çıkardı, gole izin vermiyor. Oyuncu birden karşıladı. İkisinden de sıyrıldı. Sacha Boey'e gidiyor. Sacha Boey attı çalımı. Bıraktı. Yunus vurdu Güray. Sekti Seferovic, Güray döndü ve gol! Gol geliyor Galatasaray.